Ben geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu dostum? Geliyor geliyor. Helal Ellerine kollarına sağlık. Youtube'dan izlersin videoyu. Vallahi. Çok zor da ha. Ne? nasıl galiba? Peki. Evet. Sen ne dedin hacı? Sesin gelmedi herhalde. Yayındayım diyorum dostum. Ha, nerede? <laughs> Twitch'te, Nemo TV'de ve e, Dilay'da yayın yapıyorum arkadaşlar. Link atsın abi. Bayrok TV. Ne TV? Bayrok TV. Tamam. <laughs> Şöyle mi? Relye'de de var mısın? Evet. Öyle mi? Aynen öyle. düşman var. <laughs> Spike B'de düştü. Kilimi çaldın ama ayıp ya. <laughs> Spike'ı düşürdüm. Bayrok yazdım çıkmadın sen. Bayrok. Şu an yayındayım dostum. Ben spike'ta bekliyorum. Acı valla. Bir live'de çıkmadı. Bir live'de de varım. Nemo çanta TV'de çanta de varım. Twitch'te de varım. Bayrock TV. Yayın özetlerini de paylaşıyorum arkadaşlar. Ayakta kalan son oyuncu. Şey, Paylaşlar. Merak, merak ettim onu. Yazdım yazdım. Şu an gelmedi bana. Bir daha yazar mısın? tanıyor. be. Kral sen yayınlara para kazan şu an kazanmıyorum dostum. Takipçi kasıyorum. Ya arkadaş. son oyuncu. Orada değil, arkamda olabilir. Window. Helal. Kıyamam. Tamam tamam. Çöz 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 çöz. Adamsın. Helal. Şemsin Jet. Ay atıyorum tabletten oynarız Dostum sıkıntı yok zaten e, yayınlar yapıyorum ben. Günlük yayın yapıyorum işte. oynarız diyorum ya. Tamam sıkıntı yok. Discord'a gel. Discord'da konuşuruz. YouTube'dan da abone olursan sevinirim yani. Discord'dan da ya YouTube'dan da abone olursan sevinirim deki ne Aynı aynı ismi İsmail değiş, değişmiyor Aman Geliyor kaçın bence Spike, Spike A'da düştü Eve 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 Hadi de be Baba oldu lan Spike A'da düştü A. Bende pink yok orada spike düşürdüm Sizler artık Ne görecekler ki? Ya amına kodum nasıl öldürüyor abi o? Oo, patates etti la bizi. Harbi patates etti. Sinir oldum lan ben bu Kijo'ya. Allah ya. Eğimini, yani. eğimini aşağıda tutma. Biraz ortada tut ki adamı iyi vurur. Geldi. Durdu, dur, dur, durdu. Sağında, sağında geldi. Sol geldi bu sefer. Geldi. Altında. Al bombayı. Son 10 saniye. Bomba bize değil onlar da. Geldi. Ha tamam Gel. tamam Gel. tamam. Geldi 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 geldi. Helal. Helalsin. Bandalı al da bana de, Versene şu bandalı. Hele beni yakalamayı bir denesinler. Teçhizat, Teçhizat lazım. lazım. Teçhizat, Teçhizat lazım. lazım. Teşekkür ederim. Eyvallah. Nereye gidiyoruz? B Ben gene A'yım. Tamam, okey. İki A var şu an. Birisi de mite gelsin mite. Mite miti boş bırakmayın. B mit. B ile mitin arası var ya. A gene. Gene A. Buradan kırabileceğimizi kıralım. kaydediyor mu? suda ses çıkarmayalım arkadaşlar efendim ne dedin dostum? yayınları kaydediyor musun? evet kaydediyorum adım adammacım var sudan gittiğimde karşınıza iki kişi çıkacak arkadan dolandım adam pompalı çekmiş seni Dayına a a Spike yerleştirildi. Tamam, aha. Aa a a dön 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 a. Bir de kabul edersin abi. Ayakta kalan son oyuncu. Orospu çocuğu o din ne ya o din ne? Ama ne kodumun bebesi o din ne ya? Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere. Onlar o din alırsa ben de Ares alırım. Ya Ares o dinden şey yapmıyor ki. Fark etmiyor yani. Bu sefer ben A'ya gidiyorum ya. Ağzına tüküreceğim. Ben yiyecektim. Ağla tek kaldım geldiniz dedi. Söyleseydin canım benim. Söyleseydin kardeşim. Benim ben geliyordu? Sonra döndü. Ne yaptığını anlamadım. A'ya geldiler büyük ihtimal hepsi. Evet A. Gel bakalım. Elasiniz. Ares Ares nasıl işe yaramıyordu abi? Bak. Ya, işe yaramıyordu de, demedim, yanlış anlama beni. Ares işe yaramıyor demedim. Diyorum ki Ares Odin'in bir küçüğü. Mantık bu. Ama yani kullanma tavsiye etmem yani. Hayat kurtarır, sıkıntı yok. Teçizat lazım. Vandal Vandal verir misiniz bana bir ya? Hoş Kesinlikle. geldin ev kedici. Teşekkür, teşekkür ederim. Hadi vallahi hiç param yok. Para yok abi ya. Hayat kurtarırız, sanki galiba. Ne yap ne yapıyorsun kardeşim? Canını yedin. Abi benim ceydan paralar attın mı sen? Tamam ev kedici geldi. Tamam lan biliyorum biliyorum. Sesin kapalı. Nasıl sesim kapalı? Lan? Kapatmış mı? Kaçın kapalı. bence. Ha, tamam. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk abi. Onun içinden Güzel. O dinçlerle gazabına uğrayan bir çocuk vardı, bir öldü. Üzerini buldum lan. Buldum. Yukarı. Gözlerini kapatalım. La gıcık oldum anasını sattığımın bebesine ya. Gözlerini kapatalım. Av başladı. Al başladı. Yani. Nerede bu? Bir düşman kaldı. nerede bu? Ne diyorum abi? Bu nerede bu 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 sova nerede sova şerefsizi ha buldum seni oğlum niye çalıyorsun külümü ya yayındayım teyze eğleniyor muyuz gençler hayır mı anam vandal alın vandalı vandal alın vandal silah burada bak vandal vandal attım size alın şu vandalı işinize yarar ben araç oynuyorum ya Abi. sesin adamlar konuşunca bir sesin yankı yapıyor ya. O bir... ölmek, ölmek mi istiyor? E, e, niye öyle yapıyor? Çünkü hem oradan hem buradan konuştuğum için. Ne görecekler ki? Cehennem. Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki. Lan anana. Ya arkadaş, bir 5 kill alıyoruz. Ondan sonra bir böyle bir free free oluyorum ya. Rahat oluyorum. 5 kill takıldım ya. Ananı bacını. Ya YouTube'a atacağım zaten. YouTube'a YouTube da Çekeli şey yapamıyoruz. Aha. Bunun taretini sikin ya. Sinir oldum ya. Onlar atmaz olur muyum? Onları editledim daha bekliyorum. Sen de bana bir yardım et ya. PD2, PD2'nin de videolarına atacak. Onları daha yüklemedim. Pike'nin yanına girmişler şerefsizler. İki kişiyi birden birilerine... öldürdüm. Sıkıntı yok ya. Başlayacağız abi. Başlayacağız. 6'ya 2. Bunlara el vermeyeceğiz tamam mı? Gençler. Adamsınız lan. Para kazandın mı? Yok para kazanmadım. Ben fakirim oğlum. Fakirim kendi cebimden kendi cebimden veriyorum hep lan. Sen eğlendiysen çok yani. Yo para kazanmak için açıyorum da daha para kazanamadık şey. yani. Bir VP bir yıl. VP VP artık şey yaparsınız verirsiniz abi de Ben de size veririm. Görüş, A A A A adalar. Ne görecek,! Spike A'da düştü. Spike'ı düşürdün. Gelin yanıma gelin. Gel yanıma. Gel yanıma. Spike'ı Lan gel artık Sinir oldum ya. Harbi sinir etti la beni. La bir... La eğim, eğimim kötü değil. Sinir alıyorum ya. Böyle adam vuramayınca sinir oluyorum. Helal. Bu iş bu kadar Bu iş bu kadar Tamam kardeşim tamam eyvallah. Ya yanındayım izliyoruz ha. Eyvallah. Discord'a gelin. Eyvah kedisi sizi çeksin. Kaç kişi var abi Discord'da? 110 kişi. Yeterli mi sence? Yani 200 takipçim var. Takipçine göre iyi bence de. Hani normal gencilere göre bence az. Valla kardeşim sıkıntı yok. Bizde bizim ailemiz geniş yani. Ama niye benim önümü kapatıyorsun şimdi? Kapatmak zorundaydım. Spike ortada, ortada düştü. düştü. <laughs> ya gördün mü abi? Odin böyle oynanır öyle değil. Bir düşman kaldı. Spike ortada. Tertemiz. Abi keşke iyi olsaydı ya. Hadi şimdi herkes Hadi evli evine köylü köyüne hadi bakalım. Al sana ciddiyet. O DPS mi verdi? Yoo. Kazandık. 8-2. Evet. Odin Odin... Ya şunlara şey versene ya. Ee, neydi onun adı? FF verdirin ya şuna. Pedevenklere. Hiç uğraştırmayın yani. Şuna bak ya. Adam 23 kill almış ya. adam. Bu ne la? Karşı takım 11 kill. Daha golsuz onlar golsuz. Bana golsuz diyorlardı bazı insanlar da. Yayında böyle... Bazı insanlar bana golsuz diyordu da. Hiç alakası yok. Tamamen organiyim ben. <laughs> ben oyuna yeni başladım 23 kilo. Ananı sikeyim senin. Pezelik. Korktum var mı? Harbi korktum o bunu. Ödüm boku bana karıştı la. Kendi adamına niye sıkıyorsun Yiğit? <laughs> Felix, orada. Felix orada. orada. Orada orada Orada. Hadi biraz ciddiyet beyler. Yük kalmadı. Ayakta kalan son oyuncu. Hadi alırsın hadi. Kaybettik direkt boş ver, zaten yeniyoruz. Alırız ya biz bunu. Ezeriz kafalarını biz bunların Taraf değiştirmeden önce son tur. Teçhizat lazım. Mezara mı götüreceğiz? Alıyorum. Teçhizat lazım. Alıyorum. Hadi al artık. Teşekkür ederim. Anam. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Kusura bakma ya. Vandal elimdeki vandal şeye gitti hadi biraz hareket hadi biraz hareket go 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 Rushlayın abi rush rushlay düştü Gözleri. ah yok ah. kalmadı ah. ah. Helalsiniz. GG. GG. Nice pro Efendim? Maç aldık ya maç bizde. B'ye gelin B'ye gelin hiç uğraşmayın. B'ye gelin. Spike'ı bana atsana ya. Şu R'ye çıkartmaya çalışıyorum acı ben kurayım. Görevlerde var eyvallah. tamamen organik. Yap, gideceğiz, kuracağız, ağızları nasıl içeceğiz? Hadi bakalım. <laughs> Valla keyfim yerine geliyor ya böyle kil mil alınca aşırı keyfim yerine geliyor. Oy. karanlık ya. Benim Hepsi hepsi Tam zamanı. Ağlar ya. Deniz canı yok Ay, canı ya. Deniz abi nasıl vuramadı bana? Soruyor ya. var ya. Killjoy A canı yok. Gözlerini kapatalım. Bir kanlı. Savunan başlangıçta biri var. Yık kalmadı. Yük kalmadı. Çift basmayı bilmiyor mu dostum sen ya? Bir shift'i bas. Canım az daha bir süre bakmayın. Aa spike'a gittiler. Spike'a spike'a. Hızlıyor çözüyor, çözüyor. Çözüyor. Abi son dakika hızlı yürüyor. Hızlı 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 çözüyor. Zözüyor. Abi bozuyor bozuyor. <Sessizlik> <Sessizlik> sonra, son abi. Aldık ya aldık. Niye s sakin olun ya. Hayır abi son evet. s Sıkıntı yok abicim sıkıntı yok. He He He. Yine yine be. J atsana, j Paranız varsa bir vandal alın bana. Kalkan çekeyim. Spike bana attı ya hadi ya. Görevleri tamamlamam gerekiyor. Vallahi bak. Hiçbir şey hiç kimse para yok ki. Kaldık. Eyvallah sağ ol. Yüzleri kızarsın. Uç bakalım. Yük kalmadı. Görüş kısıtlanıyor. Yük kalmadı. Yük kalmadı. Vur bombayı, vur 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 hiç uğraşma. Herkes herkes bir yere, herkes bir yere. Herkes yerlerini alsın. Hadi şu yukarıyı bana bırakın. Biri öldüğünde haber versin arkadaşlar. Abi ben yukarıyı çıkıyorum. Diğer siz aşağılara çıkıyorum. Birim geldi. Yukarıda biri yok valla. Yerde kal. Yük kalmadı. Atıyor. bölgesine kadar yarışmaca. hadi abi. 11 10 11 3 aldık maçı. Ben mail unutma YouTube seviliyorsun. Yanaklarından öpüyorum seni. Haydi bakalım devam ediyoruz. Biz bir daha Valorant maçına devam ediyoruz. Ben poligondayım. Efe söyle tamam. Ya da kazandığını tamam. Tamam tamam. Şeyse Гел янынады